Ve Roblox'a Buckshot Mayhem oynuyoruz. Yani çok çekmek istediğim bir oyundu. Ama yani çekememiştim. Çok oyuncusu da var. Biz bu videoda tek oyuncusunu oynayacağız. İlk önce kolay oynayalım. Çünkü ben bilmiyorum oyunu çok. Öyle çok iyi bilmiyorum. Yani çok iyi bilsem normali seçerim ama. Merhaba, burası sığın kapısı kısa. Sıkıştı. Batata. Arkadaşlar, Batata izlemeyin, bizden değildir. Nokta. Etkileşim için tıklayın. Tıklıyorum. Tıklıyorum. Mükemmel bir oyun. Çok güzel bir oyun. Etkileşim için tıklayın. Evladım, ben nereye tıklayacağım işte. Ben bunu bir çözüp geliyorum. Çözdüm. Başardım. Kapılara tıklayacağız. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Evet, geldik bizim yere. Abicim selamünaleyküm, benim parayı versene bir. Senin tipini evladım, korktum Allah Allah. Ardiş. Enter name is Ardiş. Hizmetçi. Aa, Ardiş çıkmıyor. Neyse bakalım. Çok da umurumdayım. Bir tane canlı, iki tane boş. Bir boş, iki dolu. Şimdi kendime mi sıkacağım yoksa ona mı? Ona sıkalım. Bence büyük ihtimalle boş gelecek. Boş geldi. Dönüşü atladı gerizekalı. Aha. Ne yapıyor lan bu? Resmen öldürmem için dönüşü atladı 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 öldürdüm. Neyse, bir canı gitti. 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Şimdi ben ilk ona sıkacağım. Daya abi kafasına. Boş çıktı. Ya canım gitti. Bir boş iki dolu var şu an. Hizmetçi dayıyorum abi. Boom. Ali da bum bum. Dün gece osurdum. Dedemi korkuttum. Hadi bakayım. Ay, Ardiş wins. Ben oraya inşallah yazabilirim ama. Yazabilir miyim hiç bilmiyorum. Büyük ihtimalle üşeneceğim için yazamayacağım. Baby gonna best, baby gonna things new. No, things new. Şimdi eşyalar da gelecek artık. Ne geldi?
Blok kola geldi. Bir de kelepçe geldi. Ha, adamın iki elması var. Şimdi mermileri tak bakayım. Şimdi ilk bir şey yapacağım ya. Hizmetçiye sıkacağım. Hiç kendime risk almayacağım abi. Tamam. Hizmetçinin bir canı GG. Elma yedi, canını doldurdu. Tamam, şimdi kendime sıkacağım. E abi sen öyle tüm elmaları yersen. Aa, adamın 5 canı var artık. Benim 4 canım var. E bir dakika, ben gerizekalı mıyım? Al abi kelepçeyi al. Vur. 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 Boş çıktı. Salak. Doluyken bıraktı. Bırakırsan öyle patlatırsın. Şimdi iki tane daha eşyamız geliyor. Büyüteç geldi. Testere geldi. Adamın iki büyüteci. Oha, 4 boş, 1 dolu. Adamın iki büyüteci var ama. Ya ben seni bir kilitleyeceğim abi. Tak bakayım şunu sen kendine. Taktı. Şunu bir kıracağım. Bakacağım şuna bir. Blank diyor. Tamam, boş. Kendime sıkacağım. Boş abi. Kendime sıkacağım. Hadi bakayım. İki kat hasar verir de abi. Abi ne yapıyorsun abi? Boş ki. Gittim salak gibi kestim ya. Bir dakika, orada pompalı tüfeği tamir eden bir şey. Pompalı tüfeği rafa kaldırıyorsun. Son mermide turu bitir. Hiçbir boka yaramıyor galiba. Çok ilginç. Şimdi bakacak o. Dönüşü atladı. Ben de dönüşü atladım galiba. İyi gitmiş tur. Bir tane daha blok sola çıktı. Elma çıktı. Ha, elmayla testeresi var onun. İyi, sıçtık. Ne yapacağız abi? Neyse ya, bir şey olmaz. Ben adama sıkıyorum. Direkt adama sıkacağım. %50 %50 şansım var. Mermisi geldi. Tamam. Şimdi o bana sıksa da bir şey olmayacak. Hadi bakalım.
Abi sen deli misin anasını? Zaten diğeri boş ya. Niye şimdi kullandın ki dürbününü? Elmayı yedi. Şerefsiz elma yedi ya. Bir de testere kullanmış. Orada koparım. Bitti zaten ya. Bitti yok. Ben bitirdim. Şimdi neler varmış? Bir tane elmoş varmış. Bir tane daha elmoş varmış. Adama iki testere, bir tane de büyüteç geldi. 4 boş 2 dolu. Burada büyük ihtimalle tutturamayacağız zaten ama hadi bakalım bir şansımızı deneyelim. Şimdi ilk bir kendime sıkacağım. Tamam. Boş. Tamam abi, sıçmadım bacağına. Haydi oğlum. Hiçbir şey çıkmadı ya. Sıçtık. Büyüteçle bakacak. Oğlum bu niye tur atlıyor lan? Sık bakayım. Sıkmadı. Bana sıktı, öldüm. Bir dakika, 4 tane boş mermi vardı. 4'ünü de kullandık. Nasıl oluyor? Vur bakayım şunu. Tam adamın elması yok. Benim en azından elmam var. Diğerinde bana vuracak. Tamam vurdu. Tamam rahatım, elmam var. Rahatım. Adama elma gelmemesi lazım. Eğer elma gelirse direkt elmaları yiyecek. Tamam bir tane büyüteç geldi. Kelepçe geldi. Adama ki o 3 canlı 3 boş. Şimdi ben bir elma yiyeceğim. Ver abi elmayı ye. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Tamam elmayı yedim. Bak abi şuna bir. Bak bakalım. Tamam kırmızı var. O zaman bitiriyorum abi işi. Düşüyordum. Arkaya doğru yaslanırsın, bir anda böyle düşecekmiş gibi olursun ya. Ama kendini bir anda öne doğru itersin. O az önce bana ya kelepçe taktı ya. Öldüm ki. Aa boş çıktı lan. Kelepçem hala açılmadı değil mi? Allah senin belanı. İkinciye boş çıktı lan. Hadi lan. Hala alamıyorum. Ya gerçekten ya.
Abi gittim. Anneannem aradı ya. Şaka gibi. Ya öldüm ya. Bap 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 bap. Bap bap bap. Ya adamı sadece bir kere vurmam lazım ya. Bitti bu kadar. Şimdi ölüm turuna geçtik. Yani burası çok sıkıntılı bir tur. Burayı bitirdik mi oldu. Bitiremedik mi bittik. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın de. Uzun süredir son gösteriye çalışıyoruz. Normalde daha fazla defibrilatör gerek yok. Şimdi sen, ben ve sen yaşam ve ölümün kenarında dans ediyoruz. Adam gerçekten şarkımı açtı abi. Ya abi adamın salaklığa bakar mısın ya? İkimizin de 6 canı var. Şimdi her birinden 4 eşya çıkacak. Bir tane elma, bir tane blok kola, bir tane daha blok kola. Kelepçe var. Kelepçeyi ne yapayım ben kral ya? Mermiler 3 boş 4 dolu. Pardon 4 boş 3 dolu. Şimdi ne yapsam ne yapsam. Abi sen şu kelepçeyi bir al. Sen şu kelepçeyi bir al. Tamam mı? Allah ne verdiyse full adama sıkacağım. Birinciyi sıktın. Hiçbir şey olmadı. Adamın hala kelepçesi var. Rahatız. Bir kere daha sıkacağım. Abi şaka gibi ya. Ne oldu oğlum? Deli ya, hala ismimi öğrenemedi. Arda diyorum hala Arel diyor. Arda diyorum hala Arel diyor. Arda diyorum hala Arel diyor. Deli misin oğlum? Yani Allah'a şükür öğrenebildim. Ya beni mi vurdu o? Ya şerefsiz beni vurdu. Beni vurdu. Beni vurdu. Şerefsiz mi? Allah ne verdiyse elmaya. Nyam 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 nyam. Nyam. Bir şeyler yürüyor ama. Nyam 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 nyam. Evet, bir tanesini vurduk. Allah'a şükür. Ya elma yeni ya. Ya elma senin şimdi bulmuşsun.
Tam vuramadı. Vur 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 abicim abicim alo alo abicim abicim. Elma. Büyüteç. Testere. Blok kola. Şimdi 3 dolu 2 boş. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. İlk önce bir tane büyüteç kıracağım abi. İçindekine bakacağım. Boş. Sık abi bunu. Kendime sıkıyorum bunu. Rahatım. Rahatım. Tamam. 3 tane boş kaldı. Kes abi kafasını. Tamam. Bitti. Bu kadar. Sık abi kafasına. Çat. Hadi bakayım diye. İndirirler öyle adamı. Sen beni öyle indirirsen ben seni böyle indiririm kardeş. Aha, live'ı götürdü. Bir dakika bekleteceğim. Teşekkür ederim. Vurdu mu lan beni? Vurmuş. Şimdi 4 eşya daha geliyor. Ne geliyor? Blok kola. Kelepçe geliyor. Elma geliyor. Blok kola geliyor. Tamam, adamda elma yok. Ama adamda 3 tane kelepçe var. Sadece 3 tane kelepçe var. 3 tane sadece kelepçe var yani. Abi sen şunu bir ilk önce tak. Tamam mı? Sonra ben bir tane kola içeceğim. Kolayı ver. Live gitmesin, blank gitsin. Ya live gitti ya. Abi sonra al silah kafasına daya. İş acımam. Tamam, adamın kaldı 3 can. Büyük ihtimalle boş. Yine de sıkalım. Belki bir oyun hatası falan olur. Evet, düşündüğüm gibi boş. Tamam, adam kola içiyor. Boş çıkardı. Teyze var mı ya? Ayıp, ayıp.
Aha büyüteç geldi. Kelepçe geldi. Çok güzel. 3 dolu 3 boş. Şimdi ben de ucunu kesen şey yok abi. İlk önce ben bir canımı dolduracağım. Nem nem nem. Nem nem. Tamam mı? Kelepçeyi tak abi adama. Al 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 al. Tamam. Büyüteç. Ne var abi? Live. Tamam. Adamın kafasını sık abi. Adamda elma var ama. Adamda elma var. O sıkıntı ya. Şimdi bakalım bakalım. Aha adam öldü mü? Ve bir daha da git. Bir daha da gelme diyoruz. Ve adamı yok ediyoruz abi. Adam öldü. Ve 10.000 dolarla eve dönüş yapıyoruz. Dolarları aldık. Dolar, dolar, dolar. Söyleyemedim. Allah'ım yarabbim. Dolarları al, dolar, dolar lan dolara. Dolarları aldık. Gidiyoruz. Başardık. Maç bitti. Money. Tamam, money'mizi aldık abi. Money'mizi aldık. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın gençler.